Siento por mi español. <laughs> Mi español no es muy bueno. Gracias. O zaman hadi bir şarkıyla başlayalım. Arkadaşlar çok üzgünüm, teknik aksaklıktan dolayı biraz geç başlamak durumunda kaldık. Hepinizden özür diliyorum. Evet. DJ Leyla. <laughs> Leyla, Leyla, eyvah, eyvah. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem. Ne yapsam nafile, bomboş bir görsen halimi. Keşke yaşansa bir mucize, çok zor anlatsam derdimi. Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana. Dünya bir yana, sen bir yana. Sonu boş ama yine anı çok. Bana geri gelip hadi yamacıma koş. Yine sor, yine gelip bana sor. Bulamazsan beni yalnızlara sor Leyla. Beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla. Ama çok zor Leyla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem. Diyemem, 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 diyemem. Günahı boynuma kaç gel geri bana. Acıma ruhuma, açtığın yaralara ağlamam asla yok. Ama bağışla beni bak zor. Sor Leyla, beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla. Ama çok zor Leyla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem.
Aksaklıktan dolayı hepinizden özür diliyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, umarım iyisinizdir. Umarım güvendesinizdir. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Espero que te diviertas. Mi nombre es Reynmen. Cantare para ti hoy. Gracias. Evet, şimdi sizlerden gelen birkaç soru almak istiyorum arkadaşlar. Yayınıma kaldığım yerden devam edeceğim. Evet, soruları alalım.
Evet, merhaba.
Merhaba.
Arada bir iki soru soracağız sana şarkı aralarında.
Evet.
Başlayayım istersen.
Evet.
Yeni şarkılarını ne zaman yayınlayacaksın?
Yeni şarkılarımı en kısa zamanda yayınlamayı planlıyorum. Fakat karantinayı kendime ayırmak istedim. Çünkü karantinada bir üretmek gibi bir kaygıya girmek istemiyorum. Çünkü herkesin üretmediği bu dönemde üretim kaygısına girdiğim zaman geriye atmak istemiyorum kendimi. Daha da gerilemek istemediğim için, kendimi daha iyi hissetmek istediğim için kendi iç huzurumu arıyorum şu an karantinada ve en kısa zamanda sağlığımıza ve güzel günlere kavuştuğumda şarkıları en kısa sürede yayınlayacağım.
Çok iyi. Devam edelim. Bir soru daha sorayım.
Evet.
YouTube'a yeni bir video serisiyle geri dönme planın var mı?
YouTube'a herhangi bir video serisiyle değil, genel olarak bir videoyla dönmek gibi bir niyetim yok şu sıralar. En azından şu an için. Benim için şarkı yapmak neyse YouTube'a video çekmek de aynı. O yüzden onun da biraz beklemesi gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim. O zaman DJ. Hey DJ. Come on DJ. <laughs> Hey. <clears throat> Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben kaybederken Azrail seyre dursun. Dinliyorsun, görmüyorsun, kurban ederler kimlerle geziyorsun. Kaç cehennem söndü içimde bilmiyorum. Deli sanıyorlar, beni arıyorlar, görenler var mı? Düşen bu Yaprağım gençliğimin rüyasıymış, kağıda yaza yaza, hasretim beyaza. Karar vermişim ben, ellerimse kanlıymış. Tanrı vurdu saza, ölmeden mezara. Düşen bu yaprağım gençliğimin rüyasıymış, kağıda yaza yaza, hasretim beyaza. Karar vermişim ben, ellerimse kanlıymış. Tanrı vurdu saza, ölmeden mezara. Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben kaybederken Azrail seyrediyorsun. Dinliyorsun, görmüyorsun. Kurban ederler kimlerle geziyorsun. Kaç cehennem söndü içimde bilmiyorum. Deli sanıyorlar, beni arıyorlar. Görenler var mı? Düşen bu yaprağım gençliğimin rüyasıymış. Kağıda yaza yaza, hasretim beyaza. Karar vermişim ben, ellerimse kanlıymış. Tanrı vurdu saza, ölmeden mezara. Düşen bu yaprağım gençliğimin rüyasıymış. Kağıda yaza yaza, hasretim beyaza. Karar vermişim ben, ellerimse kanlıymış. Tanrı vurdu saza, ölmeden mezara. İstek parça var mı? İstek parça alalım mı? Ha? Evet. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler, sağ olun, çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Evet. Evet, var mı başka sorunuz?
Merhaba, evet tabii ki var.
Evet, hadi sor o zaman. <laughs>
Sorularımızdan biri şu. Bu kadar popüler olmasaydın ne yapmayı isterdin? Yani nasıl bir yol seçerdin kendine?
Psikolog olmak isterdim. Psikolog olmayı çok istedim. Hep, hep istedim. Hayatım boyunca hep istedim. Psikolog olmayı istedim. Ama
Yeterince çalışkan değildim bunun için galiba.
Hı hı. Galiba.
<laughs> O yüzden ben de videolar çekip influencer olmaya karar verdim. Ve daha sonrasında hayat beni bir şarkıcıya dönüştürdü. İstemeden de olsa. Gayet keyifli ama şu an iyi gidiyor. Psikolog olamayacağım anlamına gelmiyor bu saatten sonra.
Tabii tabii.
Okursam eğer, yeterince çalışırsam bir gün psikolog olabilirim, inanıyorum. <laughs> O yüzden şimdilik hayallerimi ertelemek durumundayım tabii. Umarım bir gün psikolog olurum ve kullanıcı adımın başına uzman psikolog Reynmen yazarım. <laughs> Evet.
İstersen bir soru daha sorayım sana bunun ardına.
Evet. Evet.
Hem de güzel geldi bunun üstüne. Reynmen isminin hikayesi nedir?
O zaman bunu sona bırakalım. <laughs> Bunu sona bırakalım.
Olur.
<laughs>
Olur. Tamam, bunu sonra bırakalım.
Başka sorun var mı? O zaman bir soru daha sor, sonra şarkıya girelim.
Tamam.
Hadi. <clears throat>
Malum karantina dönemindeyiz ve şunu sormak istiyorum.
Evet.
Bu döneme özel evde geçen bir projen var mı? Karantina dönemine özel.
Ben az önce de söyledim zaten, evde ya da karantinada ya da korona dolayısıyla herhangi bir üretime girmek beni kaygılandırır ve bu kaygıdan dolayı da yanlış bir hamle yapmaktan korktuğum için çekiniyorum. O yüzden bu güzel zamanları kendime ayırmanın daha doğru olabileceğini düşünüyorum. Herkes için de aynı durum söz konusu. Psikolojimi yanlış yönde etkilemek istemediğim için böyle yapmak istiyorum. En azından şimdilik.
Evet.
Teşekkür ederim. O zaman hangi şarkıyı söylememi istersiniz?
Teşekkür ederiz.
Soruyu soran arkadaş. <laughs>
Vallahi bana kalsa ben radyoda Neşet derim ama.
Peki insanlar ne diyor acaba? O zaman hadi bir yoksun başımda alalım.
Dur dedim ama kalbim dedi beni yolla, yolla yollara düşsün. Aşk yokuşlara küskün. Gitme kalbim sen beni bir başıma koyma. Bak ne hallere düştüm. Aşk yokuşlara küskün. Ah, yoksun başımda, yalnızım yok sırdaşımda. Kimse yok mu sen dışında? Koydum altında elim taşında. Gözyaşımda, dert başımda. Gönder beni buradan ışınla. Yalnızım yazın kışında. Sordum yok dedi senin suçunda.
Gitsin diyor gözün aydın, terk etsin diyor bu dolunay bu. Gitsen bile yerin ayrı, gel gitlerdeyim gece dolunay mı? Gitsin diyor gözün aydın, terk etsin diyor bu dolunay bu. Gitsen bile yerin ayrı, gel gitlerdeyim gece dolunay mı? Doldur hep doldur, ağrıyanım hep soldu. Bir gün vardın bir gün yoktun, çarem nedir doktor? Sen doldur hep doldur, ağrıyanım hep soldu. Bir gün vardın bir gün yoktun, çarem nedir doktor? Kimse yok mu sen dışında? Koydum altında elim taşında, gözyaşımda, dert başımda. Gönder beni buradan ışınla, yalnızım yazın kışında. Sordum yok dedi senin suçunda. Tamam böyle durum belli, benim böyle sonum belli, benim böyle elim böyle kolum, görmedim ben böyle sorun. Bunca varım bunca yoğum, aşk mı gördü her bir doğum. Bakımdayım sanki yoğum, kalp dediğinin hepsi koyun. Sıcakladım ya. Bir yandan bağırıyorum falan, bir yandan ışıklar bu şey yapıyor değil mi? Etkiliyor biraz. Yok. Evet. Var mı başka sorumuz?
Sorumuz tabii ki var.
Hadi o zaman ne duruyorsun?
Şunu sormak istiyorum. Moda trendlerini takip ediyor musun?
Yani ben çok moda trendlerini takip etmiyorum. Bence insanın moda insanın üzerine yakışanı giymesi gibi bir şey ve ben nasıl rahat hissediyorsam öyle giyinmeyi tercih ediyorum.
Hı hı. Anladım. O soruya geleceğim.
Böyle yani.
Tekrar. Aha. Peki senin favori Pull&Bear stilin hangisi?
Böyle tam olarak gördüğün böyle aynen rahat.
Siyah.
Anladın mı?
Rahat.
Chill, more.
Hı hı.
You know what I'm saying? Ah.
Var mı başka soru?
Var tabii ki.
Var tabii ki.
Kendin olmak için nasıl giysiler tercih ediyorsun?
Daha salaş.
Salaş ve düz sanırım.
Evet. Salaş ve düz. Bundan kastın böyle bir cevabı veriyorum ama
Yok hani yani ne tarz giyinmeyi seversin anlamında soruyorum.
daha rahat şeyler giymeyi seviyorum. Beni sıkacak şeylerden ziyade daha içimde özgür hissettiğim, daha her hareketi rahatça yapabildiğim, çünkü ben hareketli bir insanım. Ve o yüzden bunu yapmak için daha rahat şeyler tercih ediyorum. Evet, oversize falan daha çok.
Oversize tarzı galiba. Anlıyorum. Peki son soruma gelmeden önce bu Reynmen isminin hikayesini sana sormadan önce bir şarkı söylemek ister misin yoksa soruyu göndereyim mi sana?
Tabii ki de Reynmen isminin hikayesi şuradan geliyor.
Evet.
Çok alakasız ve komik bulacak olabilirsiniz ama online oyunlar oynadığım sıralarda kullandığım bir kullanıcı adıydı. Normalde Reynmen, yağmur adam anlamına gelen İngilizce yazıldığı gibi ama bizim Türkçe okuduğumuz gibi bayağı Reynmen olarak kullandığım bir kullanıcı adıydı bu. Çünkü her platformda ya da her online oyunda sahip olamıyorsunuz. Kolayca sahip olamıyorsunuz Reynmen ismine. Ben de Türkçe okunduğu gibi almaya karar verdim. O şekilde, ama hiç bu kadar yanlış, yazımı yanlış bir kullanıcı adının Türkiye'ye mal olabileceği ihtimalini hiç düşünememiştim. Benim için de biraz şaşırtıcı bir şey oldu yani. Evet.
Çok güzel bir hikaye. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Evet, bir şarkı o zaman söyleyelim mi?
Evet.
O zaman Ay Kız mı? Hadi.
Gelsin.
Hadi gelsin. Ben de şu ayağa kalkayım, biraz hareket edeceğim. Ey, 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 ey.
Sen kimsin peki? Parolayı söyle. Ya ben kim olacak? Keloğlan'ım.
Ay! Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü. <laughs> Hey! Uyan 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 uyan. Hey! Hey!
Hem kışımda gel başımda.
Komple gitti, sözleri unuttum vallahi. Çok özür dilerim, sözleri unuttum. Bir daha baştan alalım hadi, bir daha baştan alalım. Hayır, bu tarz şeyler olabilir. Teknik aksaklıklar olabileceği gibi bu tarz şeyler de olabilir. Kesinlikle bu işi harika bir şekilde yapmak zorunda değildik. <laughs> Üzerimde çok büyük baskı vardı. Çok büyük streslendim, gerildim. O yüzden baştan alıyoruz. Evet. Son, 2, 3, 4. Hey!
Rain Man. Ay, ay, ay.
Sen kimsin peki? Parolayı söyle. Ya ben kim olacak?
Kim olacak? Kemal. Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Ver sana özümü, benim ay kızım sultanım. Hey! Hem baharım hem kışımda, bir sevda şu kel başımda, benim ay kızım sultanım. Ay! Uyan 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 uyan. Ay! Sen sultansın ben bir kelim, bağla ayağımla elim. Sevdim seni durmaz dilim, benim ay kızım sultanım. Ay, ay. Uyan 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 uyan. Uyan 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 uyan. Uyan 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 uyan.
Teşekkürler arkadaşlar. Öncelikle hepinizden gerçekten çok özür diliyorum. Az önce sözleri unuttuğum için. <laughs> Kusura bakmayın. Gerçekten üzerimde çok büyük stres vardı. Biraz geç kaldık. Sizlere geç kalmış olmanın vermiş olduğu mahcubiyet ve stres ve dert ve keder beni burada bastırdığı yoğun hissiyatlar ve farklı duyguselleri yaşattı. Büyük duygu karmaşası içerisine girdim. O yüzden bazı gerekçelerim var. Kusura bakmayın. Evet, teşekkür ediyorum. Var mı başka sorunuz?
Sorumuz bitti ama benim şahsi bir isteğim var.
Lütfen.
Sende özel bir yeri olduğunu düşündüğüm bir şarkıyı söylemeni istiyorum.
Ne o?
Radyoda Neşet söylemeni istiyorum.
O zaman hadi ver, söyleyelim. Bunu senin için oturarak söyleyeceğim.
Altında Mercedes bedenim, beden değil yürüyen bir ceset. Ben de değilim bugün yar senden geçtim, küskün koştum, yoruldum düştüm. Kimin umrunda tadım tuzum yok, bu gece meyhanedeyim. Kendimi ziyan edeyim, istesen can edeyim, yoktan var edeyim. Tadım tuzum yok, bu gece meyhanedeyim. Kendimi ziyan edeyim, istesen can edeyim, yoktan mı var edeyim.
Sen de söyle oradan. Sen de söyle.
Of, bedenim bir hapishane, hatıralarınsa müebbet, yokluğun felaket, görmedim böyle bir esaret. Unutuyorum nihayet, derken kopuyor kıyamet. Nasıl geldim bu hale, yine bana kaldı bu ihale. Radyoda neşet altında Mercedes bedeni, beden değil yürüyen bir ceset. Ben de değilim bugün ya senden geçtim, küskün koştum, yoruldum düştüm. Kimin umrunda tadım tuzum yok, bu gece meyhanedeyim. Kendimi ziyan edeyim, İstesen can edeyim, yoktan mı var edeyim.
Yalvarırım Yaradana, açma bir daha yara bana. Terliklerimle gelsem sana, ne kadar uğraşsak da olmaz daha.
Yalvarırım Yaradana, açma bir daha yara bana. Terliklerimle gelsem sana, Ne kadar uğraşsak da inan olmaz daha. Tadım tuzum yok bu gece meyhanedeyim. Kendimi ziyan edeyim. İstesen can edeyim, yoktan mı var edeyim.
Yoksa mı var edeyim? Teşekkürler. Saygılar, selamlar. Gracias, por favor. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Güzel bir... Ha, bitti mi?